Herkese yepyeni bir videoyla yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Amber. Bugün sizlerle son zamanlarda yaptığım alışverişimi paylaşıyor olacağım. Hazırsanız hemen videoya geçelim. Öncesinde eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bu sayede hem beni desteklemiş olursunuz hem de yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Beni altta geçen Instagram adresimden takip ederseniz de çok çok mutlu olurum. Hadi şimdi hemen videoya başlayalım. Öncelikle videonun başında belirtmek istiyorum. Bu videoda gösterdiğim, satın aldığım bütün ürünlerin linkini aşağıya açıklamalar kutusuna bırakıyor olacağım. Aynı zamanda yorumlar kısmına da sabitliyor olacağım. Oradan bütün ürünlere rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Şimdi ilk olarak çok uygun fiyatlı paletler aldım. Şu şekilde. Hemen bunları göstermek istiyorum. Bu arada Instagram'dan takip etmiyorsanız mutlaka edin. Çünkü yeni aldığım, yeni çıkan ürünleri orada Reels kısmında daha önce denemeye çalışıyorum ve oradan daha erken bir şekilde görebilirsiniz. Mesela bu paletler, bu paletin şu yeşil olanını Reels kısmında denedim. Arkadaşlar bunları o kadar uygun fiyata aldım ki ve o kadar güzel çıktılar ki eğer böyle renkli palet arayışındaysanız ve uygun fiyatlı olsun diyorsanız buna kesinlikle bakın derim. Şurada da hatta bir glitter'ımız bile var. Hemen şöyle birkaç rengini size göstereyim. Şunların pigmentasyonuna bakar mısınız? Yani muhteşem. 7-8 saat gözümde kalıcılığını test ettim. Hiçbir şekilde bozulmadan da kaldılar. Ben gerçekten çok beğendim bu paleti. Bu da onun turuncu olan versiyonu. Hemen bunun içindeki renkleri de göstereyim. Bunda da farklı bir glitter var. Bu arada bu glitterlar birazcık daha jel yapıda olanlardan. Kuru bir glitter değil yani. Bundan da hemen birkaç renk göstereyim size. Şöyle. Zaten gösterdiğim ürünlerin hepsini biliyorsunuz videolarda birlikte deniyor olacağız. Yine çok uygun fiyatlı 28 lira mıydı neydi? Bunu henüz hiç denemedim. Renkleri şahane gözüküyor. Bu palette bütün renkler ışıltılı ton bu arada ve ışıltılı renklerde bu tarz böyle açık renkleri çok seviyorum ben. Ama bunun pigmentasyonu ve kalıcılığı hakkında bir fikrim yok. Bu palete bayıldım. Hatta şu anda gözümde gördüğünüz makyajı da bu paletle yaptım. Reels kısmında bu paletle bir makyaj yapmıştım ve çok beğendiğimi söylemiştim. Hatta Çisem de, Çisem'i çok seviyorum. Bu paleti önerimle almış ve o da çok beğenmiş. Öyle güzel bir palet ki arkadaşlar, yani pigmentasyonu deseniz harika. İçerisinde duokrom renk var. Hemen şöyle bir göstereyim bakın size şuradaki duokrom rengi. Başka bir de şöyle bir mat fardan göstereyim. Bakar mısınız ya? Müthiş müthiş. Bu da yine çok uygun fiyatlı paletlerden bir tanesi bu arada. 45-50 lira civarındaydı. Bir başka uygun fiyatlı ve çok güzel olan far paleti de bu arkadaşlar. Renkleri muhteşem. Şu renklerin güzelliğine bakar mısınız? Elime ilk aldığımda böyle sanki Revolution'un bir far paletini almışım gibi hissettirdi. Bu palette de ağırlıklı olarak ışıltılı renkler var bu arada. 5 tanesi mat far, geri kalanlarının hepsi ışıltılı. Şöyle bundan da iki rengi göstereyim. Yapıları var ya, yani yağ gibi kayıp gidiyorlar. Şuna bakın.
Müthiş. Renk hikayesi de pigmentasyon da gerçekten şahane. Bir de şu paleti aldım. Gerçek Huda Beauty değil. Bu da yine uygun fiyatlı bir ürün. Bunun hatta aynası bile var. O açıdan bayağı beğendim. Bunda da birkaç rengine baktım. Gayet güzel görünüyor. Size de göstereyim. Bu paleti henüz gözümde denemedim ama elimde denediğim kadarıyla çok hoşuma gitti. Bir tane de 39 liraydı yanılmıyorsam. Şöyle kocaman bir glitter paleti buldum arkadaşlar. Şahane gözüküyorlar. Bunlar da yine jel yapıda. Hemen şöyle birkaç renk göstereyim size. Çok güzel duruyorlar. Ve bir de son olarak far paleti olarak Essence'ın bu yeni çıkardığı My Power koleksiyonundan bir far paleti aldım. Ben Water olanını tercih ettim. İşte bunun ateşi var, toprağı var, suyu var, hava olanı var. Bu su olanında daha çok mavi tonları var gördüğünüz gibi. Hatta şurada bir de glitter'ımız var. Bu paleti de kullandığım bir video hazırladım. Sanırım bundan bir sonraki video bu paletin videosu olacak. Alışverişimdeki far paletleri bu şekildeydi. Şimdi devamında sırayla elime geçenleri göstermeye başlayacağım. Önce şu büyük parçalar bir gitsin istedim. Tati'nin markasını hatırlıyor musunuz? Onun bir beauty neydi ya? Baktım Blendiful. Blendiful isimli bir ürünü vardı. Bakın şuradaki. Onu Türkiye'de buldum arkadaşlar. Farklı bir markada tabii ki. The Cult Rosa markası. Bununla ister fondöteninizi, ister pudranızı, allığınızı, her şeyinizi uygulayabiliyor musunuz? Çok heyecanlıyım bunun için. Bunun yanında da şöyle bir pop socket hediye göndermişler. Bunu da artık yapıştırırız. Ve çok şık bir sunumla geldi. Yani şöyle kendi kesesi var, içerisinden çıkıyor falan. Gerçekten özenli bir kargoydu. Bakalım uyguladığımızda memnun kalacağız mı? Beni yakından takip ediyorsanız Beauty House fırçalarını çok sevdiğimi bilirsiniz. Yani 2-3 yıl önce aldığım fırçalarını hala kullanıyorum. Çok memnunum. Şöyle yeni bir serisi çıkmış. Hologram serisiydi yanılmıyorsam. Üzerinde de yazmıyor da. Galiba hologram serisiydi. Yapıları çok güzel gözüküyor. Bunlardan bir aydınlatıcı fırçası olarak geçen fırçayı aldım ama ben bu tarz fırçalarla bronzer ve kontür uygulamayı daha çok seviyorum. Ya da pudra. Bir fondöten fırçasını aldım. Şöyle düz ve kesik uçlu bir fırça. Bir de oval kapatıcı fırçasını aldım. Bundan çok umutluyum. Fırçasının boyutu gerçekten güzel görünüyor. Rival Loves Me'nin yeni bir ürünü çıktı. One for All Skin Matcher isimli bir ten ürünü. Bunu yine Reels kısmında birlikte denedik ve aşırı beğendim. O yüzden gittim hemen yedekledim bunu arkadaşlar. Çok güzel bir ürün. Şu an cildimde de ten ürünü olarak bunu kullandım. Şöyle pompalı bir aplikatör var. İlk elime sıktığımda açıkçası bu beyazlığı görünce korkmuştum. Ondan sonra yaydıkça kendi ten renginizi alıyor. İçerisinde böyle minicik minicik kapsül tanecikleri var. Bakın şimdi hemen şöyle yayıyorum bir kısmını. Görüyor musunuz? Kendi ten renginize dönüşüyor. Tek renk var. Öyle renk seçeneği yok. Çünkü zaten kendi cilt tonunuz neyse o rengi almaya başlıyor.
Kapatıcılığı böyle çok çok az. Elinizle uyguladığınızda daha yüksek bir kapatıcılık alabilirsiniz. Ama öyle hani buna fondöten fondöten olarak bakmamak lazım. Cildinizdeki kızarıklıkları, ufak izleri güzelce nötrlüyor. Cildinizde eşit bir ton haline getiriyor. Ve en güzel özelliği sabitleniyor arkadaşlar. Aslında böyle bir iddiası yoktu bu ürünün. Fakat ben öyle gayri ihtiyari bir deneyeyim dedim. Gerçekten sabitlendiğini gördüm. Müthiş bir şey. Asla maskeye falan da bulaşmıyor. Çok çok beğendim bu ürünü. Eğer böyle bir şey bakıyorsanız bunu değerlendirin derim. eShop'un yeni çıkan bir markası var. Beauty Girl isimli bir marka. Bundan Extreme Volume Plus isimli maskarasını aldım. Hatta şu an kirpiklerimde de bu maskara var. Spoiler olmasını istemem ama çok beğendim arkadaşlar. Tek tek ayırıyor. Kirpikleri o kadar güzel kavradığını hissediyorsunuz ki zaten uygularken dipten uca kıvrık bir hale getiriyor ve çok da güzel uzatıyor. Çok beğendiğim maskaralardan bir tanesi oldu, hem de çok uygun fiyatlı. Bunu da linke koyacağım. Oradan çeşitlerine de bakabilirsiniz. Birkaç çeşidi daha var. Eclipse'in yeni çıkan fırça setini aldım. Şöyle bir göz makyaj fırça seti. İçerisinde 4 tane fırça var. Bir tanesi far karıştırma, diğeri far fırçası, diğeri kaş ve eyeliner fırçası, diğeri de ince uçlu far fırçası olarak geçiyor. Bunu aslında indirimde almak için bekletiyordum fakat bu fırça setini nedense indirime sokmadılar kesinlikle. Yaklaşık 2-3 haftadır falan. Ben de en son artık var olan fiyatıyla alıp denemek istedim sizlerle. Çünkü bana soruyordunuz Instagram'dan. Açıkçası kötü bir fırça seti değil ama bayılmadım. Yani fırçaları çok yumuşak, o açıdan güzel fakat fırçaların kıllarının uzunluğu fazla uzun. Dolayısıyla böyle karıştırırken çok da hakim olamıyorsunuz fırçanın ucuna. Çok eğilip bükülüyor. Ama onun dışında eğer indirimde denk gelirseniz alınabilecek bir fırça seti olduğunu düşünüyorum. Lovely markasının ürünlerini çok seviyorum. Elimde zaten pudrası vardı ama şu banana pudrasını aldım bir de. Bunu neyi düşünerek aldım? NYX'in çok sevdiğim bu HD Finishing Powder isimli pudrasına muadil olabilir mi diye. Çünkü bu banana renkli olanını bitirdim ve çok memnun kaldım. Ve arkadaşlar gerçekten muadili olabilecek bir ürün keşfetmiş oldum. Ve yani sanıyorum 3'te 1'i fiyatına falan. Hem de o kadar güzel bir muz kokusu var ki hatta böyle muzlu süt gibi bir kokusu var. Çok çok memnun kaldım. Cildinizi böyle kek görüntüsüne çevirmeden, kalıp haline getirmeden çok güzel makyajınızı sabitliyor. Hatta aydınlık bir görünüm sağlıyor renginden dolayı. Öyle çok aşırı bir renk beklemeyin zaten. Şöyle bir ufak bir sarımsı tonu var. Zaten yedirdiğinizde o rengi kalmıyor ama aydınlık bir cilt görüntüsü yaratıyor. Ve tabii ki aynı zamanda makyajınızı matlaştırıp sabitliyor. Çok beğendim. Çok çok beğendim. Yakın zamanda bunu yedeklediğimi görebilirsiniz, öyle diyeyim. Yine Lovely markasından Pastel Tropic serisinden şöyle hem bronzer hem allığı olan bir ürün aldım. Şu anda hatta uygulanmış halinde görebilirsiniz cildimde. Eclipse'ten şöyle bir Ice Roller aldım. Bunu böyle çok görüyordum. Hatta sanıyorum geçen sene daha popülerdi bu. Uygun fiyatlı da görünce bir alıp denemek istedim. Soğuk yüz masaj aleti olarak geçiyor. Hemen bir birlikte açalım. Görüntüsü de bu şekilde. İçerisinde böyle maymuncuk gibi şeyler var.
Bunu buzdolabına koyuyorsunuz. Soğuyunca temiz cildinize şöyle soğuk soğuk masaj yapıyorsunuz. Bakalım deneyeyim. Eğer memnun kalırsam sizlere haber veririm. Maybelline'in yeni gelen rujlarından aldım. Super Stay 24 saat kalıcılık vaat eden bir ruj. Bu hani çift taraflı rujlar var ya, bir tarafı mat likit ruj olup diğer tarafı gloss ya da lip balm şeklinde olan. Buna da şöyle lip gloss değil de lip balm var direkt. Bunu henüz bir kere kullandım. Kalıcılığını da henüz test etmedim. O yüzden çok yorum yapmak istemiyorum. Zaten önümüzdeki videolarda hem kullanırım hem de sizi güncelliyor olurum. Bir tane far paleti unutmuşum. Bu da çok çok uygun fiyatlı bir far paleti. Henüz hiç dokunmadım buna da ama çok güzel gözüküyor. Saç derime duş esnasında masaj yapmak için şu üründen aldım. Şöyle parmağınıza geçiriyorsunuz ve şampuanlama yaparken kafa derinize masaj yapıyorsunuz. Kan dolaşımını hızlandırıyor. Bu sayede saç köklerinizin daha kuvvetli olmasını sağlıyor. Aynı zamanda saçlarınızın da hızlı uzamasını sağlıyor. Bunu böyle 2-3 yıl önce Eclipse markasından almıştım. Tabii onun uçları bu kadar yumuşak ve güzel değildi. Sivri gelmiyordu. Ben onu saç diplerime maske uyguladığım zamanlarda diplere yedirmek için kullanıyordum. Bunu ise şampuanlama esnasında kullanacağım. Bu arada şöyle göstereyim bakın. Uçlarındaki o silikonumsu şeyler oldukça yumuşak ama aynı zamanda masaj yapmaya yetecek kadar da sağlamlar. Bayağı hoşuma gitti. Bu arada ufak bir trik de vereyim size. Eğer böyle başınız yoğun ağrıyorsa bu tarz bir aletle ya da güzel bir saç tarağınız varsa onunla saç diplerinize masaj yapmayı deneyin. Baş ağrısına gerçekten çok iyi geliyor. Pastel'in yeni bir fondöteni çıktı. Daha doğrusu hem fondöten hem kapatıcı olarak kullanılabilen bir ürün. İkisi bir arada olarak geçiyor. Non-stop diyor. Bunun da videosunu hazırladım. Bundan bir sonraki videoda bu ürünü de görüyor olacaksınız. Vaatleri çok güzel. Bakalım etkisi de güzel mi? Yeni bir marka keşfettim arkadaşlar. Irşi. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Bu markadan böyle birkaç ürün aldım. Bir tanesi vücut losyonu. Çok ilginç, çikolata ve portakal kokulu. İçerisinde gliserin varmış, E vitamini varmış falan. Kokusu o kadar güzel ve değişik ki. Yani daha önce kullandığım hiçbir kokuya benzemiyor. Hiçbir kreme de benzemiyor. Çok hoşuma gitti. Yani böyle birlikteliği nasıl olur diye düşünüyordum alırken. Fakat umduğumdan çok çok daha güzel çıktı. Şöyle mavi bir renkte. Nemlendirmesinden de şu an için gayet memnunum. Aynı markanın bir ruju var. Ambalajının güzelliğine bayıldım. Mermer desenli. Selene rengini almışım. Hemen şöyle bir uygulayıp göstereyim size. Rengi şu şekilde tam böyle benim sevdiğim tonlarda. Hatta biraz şeye de benziyor. MAC Kinda Sorta rengine hemen bir bakacağım. Tam olarak aynı değil ama yakınmış tonları. Bu birazcık daha gül kurusuna çalıyor. Çok güzel lip glossları var. Hem de bunların minik boyları var. Ben bu minik boylarından aldım. Şunların tatlılığına bakar mısınız? Hele şu çift renkli bir lip gloss. İçerisinde çok tatlı simler var. Bunları da birlikte deneyeceğiz. Bir de yanında hediye olarak şey göndermişler. Banyo tuzu. Mistik kokulu rahatlatıcı banyo tuzu olarak geçiyor. Hatta bu kokunun vücut losyonu da vardı. Ben bunu daha çok merak ettiğim için bunu almıştım ama bunun kokusuna baktım.
Çok güzel. Asla tarif edemeyeceğim bir koku bu da ama bayıldım kokusuna. Size Rival Asmi'nin şu yeni çıkan renk değiştiren ruju var ya, bunu çok beğendiğimi ve en kısa zamanda yedekleyeceğimi söylemiştim. Yedeklemekle kalmadım. Diğer rengini de bulunca pembesini de aldım. Renkleri birbirine çok yakın bu arada. Hani uyguladıktan sonra ve rengi değişmeye başladıktan sonra çok yakın renkleri. Tek farkı bununki şöyle açık pembe bir renkte normal duruşu. Mavi olanınki mavi renkte. Çok beğendim arkadaşlar gerçekten. O yüzden yedekledim bunları. Max Factor'un şu Lipfinity serisini çok seviyorum. Ve bu rujların yeni renkleri çıkmış. Hemen onlardan aldım. Bir tanesi 350 numara Essential Brown rengi. Diğeri de 335 numara Just in Love rengi. Bunları hatta bir 3 rengini daha almıştım. Sonra onu elden çıkardım. Instagram'da Reels kısmında ya paylaşmışımdır ya da yakın zamanda paylaşırım. Çok beğeniyorum. Gerçekten uzun süre kalıcı olan, asla maskeye ya da bardağa herhangi bir şeye bulaşmadan gün boyu sizi yarı yolda bırakmayan lip gloss görünümünde rujlar elde etmiş oluyorsunuz. Çok seviyorum. Revolution'ın %15 niasinamid içeren bu serumundan yedekledim. Hali hazırda kullanıyorum bundan bir tane ve aşırı memnun kaldım. Gerçekten bu nasıl güzel bir etki ve nasıl güzel bir nemlendirme diye düşünüyorum her kullandığımda. O yüzden indirimde görünce bunu da yedeklemek istedim. Bir parfüm aldım. Bu Pop Beauty markasının, hani bunu göstermiştim ya, bu markanın ürünlerini kargolarken içine sıkıyorlarmış bu parfüm ve yorumlarda herkes bayıldığını söylemiş. Israrla markaya hangi parfümü sıkıyorsunuz içine diye sormuşlar. Ve ben de bu parfümden satın aldım. Gerçekten dedikleri kadar varmış. Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Yani çiçeksi, hafif şekerli, öyle çok baymayan bir şeker kokusunda. Kalıcılığı falan gayet güzel. Yani sabah sıktığımda akşama kadar benimleydi koku. Çok beğendim bunu ya. Hem de çok uygun fiyatlı. Bir parfüm daha aldım. Bu ona göre bir tık daha ağır. Bu da yine şekerli bir koku. Bunun da kalıcılığı fiyatına göre harika ötesi. Bunu da Adax markasından almıştım. Dizzy Fragrance as an Aphrodisiac diyor. Eğer koku zevkimiz benziyorsa bence bunlara bakabilirsiniz. Bundan bir önceki alışveriş videomda size Maybelline'in Lifter Gloss'larının birkaç yeni gelen rengini de aldığımı söylemiştim. Bir rengini daha aldım. Bu rengin adı da Rust 16 numara. Ya arkadaşlar galiba yeni gelen serideki en güzel renk bu olabilir. Çok güzel bir ton ya. Böyle sıcak alt tonlu kiremit gibi bir rengi var. Çok beğendim. Bunun da içerisinde altın renginde ışıltılar var. Ya bu lip glossları zaten çok seviyorum. Bu rengine de ayrı bayıldım. Ve yedeklediğim bir ürün daha. Sizlere ne kadar beğendiğimi söylemiştim zaten. Maybelline'in yeni çıkan Super Stay Active Wear kapatıcısı. Ben 20 numarasını kullanıyorum. Çok beğendim. Çok memnun kaldım. Zaten bunu kullandığım videoda da detaylı anlatmıştım. Sabitleniyor göz altına, çizgilere dolma yapmıyor. İnce yapılı bir kapatıcı. O yüzden göz altınızda herhangi bir rahatsızlık hissetmiyorsunuz. O yüzden yedekledim. Yedeklediğim bir diğer ürün de, biliyorsunuz ben uzun zamandır uygun fiyatlı bir hızlı oje kurutucusu arıyorum. Ve en uygun fiyatlı, performansı en yüksek ürünü buldum arkadaşlar. Rival Asmi'nin hızlı kurutucusu. Bunu aldıktan yaklaşık bir iki hafta sonra Gördüğünüz gibi üçledim. Ya çok güzel gerçekten ve fiyatı 19 lira mı ne? Sürüyorsunuz, hem ojenizi parlak gösteriyor, hem kalıcılığını artırıyor, hem de saniyeler içerisinde kurutuyor. Hatta 30 saniye miydi vaadi? Aynen. 30 saniyede gerçekten dediğini yapıyor arkadaşlar. Çok memnun kaldım. O yüzden bundan sonra bununla devam ederim diye düşünüyorum. Lovely markasının Pastel Tropic serisindeki bu göz kalemini çok beğenmiştim. Bendeki 04 numarası pembe olanı. Bunun iki rengini daha aldım. Bir tanesi 03, diğeri de 01. Bu daha böyle ten rengi turuncu gibi tonda. 01 ise bildiğiniz beyaz renkte. Hatta yanına şöyle pembeyi de swatchlayayım. Üçünü birlikte görmüş olun. Gün içinde dağılma, bulaşma, akma yapmayan pastel tonlarda göz içine de sürebileceğiniz bir göz kalemi arıyorsanız bunlara bakın derim. Hatta şu an göz içlerimde bu turuncu olanı var. Çok çok beğeniyorum. Yani sabitlendikten sonra yerinden oynamıyorlar. Hatta ıslak mendille bile çıkarması zor oluyor. O yüzden şu an hemen elimden bir çıkarayım. Çok uygun fiyatlı ve çok tatlı bir lipgloss aldım. Şunun tipine bakar mısınız arkadaşlar ya? Kalp lipgloss. Bunu da Instagram'da denedim. Şöyle minicik, kokusu o kadar güzel ki ya, bildiğiniz böyle çilek reçeli kokuyor. Öyle çok yoğun renk veren bir ürün değil, böyle tatlı bir pembelik, kırmızılık gibi bir şey bırakıyor. Hatta şöyle şuraya süreyim. Şuraya uyguladım. Kesinlikle opak bir renkte değil. Ben etkisini, nemlendirmesini çok beğendim. Özellikle de kokusu ve görüntüsü bir aşk yani. Ve o kadar da uygun fiyatlı ki. Bir ürün daha yedekledim. Missha'nın bu Juicy Pink serisindeki jel allığını çok sevdiğimi biliyorsunuz artık. Yavaş yavaş sonlarına gelmeye başladım. Artık panın dibi göründü. Hatta görünmekle kalmadı. Etrafından böyle artık biraz sıyıra sıyıra kullanmaya başladım. Çok beğeniyorum bunun rengini ve gidip hemen yedekledim. Yani şöyle bir makyaj koleksiyonu düşünüyorum. Sanırım en çok kullandığım allık bu oldu. Bu zamana kadar da başka bir allık bitirmiş miyimdir hatırlamıyorum. Rival Loves Me'nin yeni bir maskarası çıkmış. Cucumber Splash isimli bir maskara ve gerçekten isminde de olduğu gibi salatalık kokuyor. Baya baya bildiğiniz salatalık kokuyor. Çok güzel gerçekten. Ucu da böyle silikon fırçalı. Benim sevdiğim fırça tipinde gibi duruyor. Henüz hiç denemedim. Birlikte deneyeceğiz bunu da. Derminix markasından birkaç ürün aldım. Öncelikle şöyle kapsüllerinden aldım. Biri kolajen kapsülü, diğeri de vitamin E ve ginseng kapsülü. Bunların içerisinde 10'ar adet varmış. Bir de kağıt maskelerinden aldım. Bir tanesi AHA BHA maskesi, diğeri de glikolik asit maskesi. Bakalım bunları da denedikçe sizlerle paylaşıyor olurum. Beauty House markasından şu tırnak eti iticilerden aldım. Tahta olanlar bunlar. Ben bunları kullanmayı çok seviyorum. Hem tırnağınıza hem tırnak etinize zarar vermemiş oluyorsunuz. Bunun da içerisinde kaç tane varmış? 1, 2, 9, 10 tane var. Bir tanesini kullanmaya başladım. Bir de For Your Beauty markasından şöyle 3 taraflı bir törpü aldım. 3 tane oje aldım. Hemen ilk olarak tırnaklarımdakiyle başlayayım. Çok beğendim bu rengi. Golden Rose'un bu yeni çıkan serisinden Keratin serisi.
60 numarası. Çok güzel bir ton. Gerçekten çok beğendim. Fırçasının ucu da çok hoş. Böyle ne çok büyük ne çok küçük. Fırçası da bu şekilde. Aynı seriden 212 numaralı şöyle ne bu, nar çiçeği rengi mi oluyor? Kırmızımsı pembemsi bir renk aldım. Bir de Rival Loves Me'den, Rival Loves Me'nin ojelerine bayılırım. HD Gels On The Go serisinden 45 saniyede kurumayı vaat ediyormuş bu. 33 numara Lola rengini aldım. Bu böyle içerisinde çok tatlı yansımalar olan bir oje. Bakalım yansıtabileceğim mi kameradan? Bunları da zaten önümüzdeki videolarda tırnaklarımda görüyor olursunuz. L'Oreal'in bu Infallible serisinde yeni çıkardığı göz kalemlerini çok sevdiğimi söylemiştim hatırlarsanız. Hatta lacivertini de aldığımı söyledim. O zaman henüz elime geçmemişti ama geçti. Hatta ben bunu kullanmaya da başladım. O videoda söylemeyi unutmuşum. Onu şu an hemen size söyleyeceğim. Bunun arkasından şöyle dağıtmak için sünger bir aplikatörü çıkıyor ya. Bunu da çıkardığınızda içerisinden kaleminizin ucunu sivrileştirebileceğiniz ufak bir de kalemtıraş gibi bir şey çıkıyor. Bakın şöyle bir şey. Çünkü bu kalemler böyle asansörlü kalemler ya. Ucunu sivrilterek kullanmak istediğinizde o arkasındaki aparatı kullanabilirsiniz. Hatta bu kalem tıraşlar Lovely markasının göz kalemlerinin arkasında da var. Bilginiz olsun. Şimdi hemen bunların yeşilini, mavisini, kahvesini göstereceğim size. Gerçekten bayılıyorum bunlara ya. En kısa zamanda bu seriyi tamamlayacağım. Siyahını da alacağım. Şu renklerin güzelliğine bakın ya. Uçları yumuşacık, dolayısıyla sürümleri çok kolay. Uyguladığınızda kısa bir süre sonra sabitleniyorlar. Dağıtmak isterseniz hemen şu arkasındaki şeyiyle uyguladığınız anda dağıtmaya başlayın. Yoksa sabitlendikten sonra asla yerinden oynamıyor arkadaşlar. Ve gün boyu kalıcılar. Gerçekten çok memnun kaldım. Essence'ın bir maskarasını aldım. Bu maskara yeni mi çıktı arkadaşlar? Ben bunu ilk kez görüyorum. Lash Princess serisinin pembe olanı. Curl and Volume Mascara diyor. Şöyle kıl fırçalı bir ucu var. Kum saatine benziyor birazcık. Bakalım birlikte deniyor olacağız. Sona yaklaşıyoruz artık. Essence'ın bir de bu My Power serisi var ya, koleksiyonu. Bunun bir de rujunu aldım. Zaten bir far paleti çıktı, bir ruju çıktı. Bunu da Air serisinden aldım. Hemen şöyle rengini de elimde göstereyim. Yapısı hakkında çok konuşmayacağım. Dediğim gibi videosu gelecek zaten hemen. Real Love by Revolution var ya, bu Revolution'ın bir alt markası olarak çıkan bir marka. Bunun kaş kalemini aldım. Çift taraflı bir ürün. Bendeki brown rengi. Şu anda da kaşlarımda bunu görebilirsiniz. Restorex'in durulanmayan sıvı saç kremini aldım. Bu çeşidini ilk kez gördüm ya ben. Bunun kırmızı ambalajlı ve kırmızı kapaklı olanı kullanıyordum ama bu böyle mor pembemsi bir renkte. Speed and Strong diyor. Sarmaşık özlüymüş. Bitkisel serum içeriyormuş. Sağlıklı uzayan saçlar diyor. Bunu da elimdekini bitirince kullanmaya başlayacağım. Rival Loves Me'den bir de iki tane kaş ürünü aldım. Bir tanesi kaş kalemi. Bunun farklı bir rengini zaten kullanıyordum. Bu sefer bir farklı rengini aldım.
04 Dark Chocolate rengi. Bunun ucu böyle üçgen formda gelen kaş kalemlerinden. Kalıcılığından falan çok memnunum. O yüzden bunu aldım. Bir de Rival Asmi'nin transparan kaş maskarasını aldım. Bunun da renkli olanı kullanıyordum. Şeffaf olanını görünce almak istedim açıkçası. Fırçasının ucu küçücük, tam benim sevdiğim gibi. Umarım etkisi de güzel olur. Bir de birkaç tane takı aldım. Onları da göstereyim istedim size. Bir tanesi For Your Beauty'nin şöyle küçük tokaları. Bunlar böyle seneler önce de vardı, hatırlıyorum. Saçınıza şöyle dolayarak geçiriyorsunuz. Ucunda da minik parlak bir çiçek var. Hemen şöyle bir uygulamalı göstereyim. Öyle saçı sağlam tutacak bir şey değil. Aralardan böyle parlak görünmesi için olan bir şey. Baksanıza çok zarif görünüyor. Bunlar böyle dörtlü şekilde satılıyordu. Ay o kadar güzel bir küpe buldum ki arkadaşlar. Ya daha doğrusu küpe mi diyeyim artık buna, bu bir takı. Şöyle kulağınıza hani kıkırdak küpeleri var ya, onun gibi oturtuyorsunuz. O kadar zarif bir görüntüsü var ki ekrana koyayım resmini. Çok beğendim. Bunun kelebeklisi var, çiçeklisi var. Birkaç çeşidi daha var. Onlara da linki ekliyor olacağım. Bir de şu kalpli küpelerden aldım. Bunu da böyle taktığınızda sanki kalbi kulağınıza geçirmişsiniz gibi görünüyor. O görüntüyü çok beğendim. Bakın şimdi. Görüyor musunuz? Hani böyle sanki kulağınıza kalp asmışsınız gibi görünüyor. Onun dışında da satıcı iki tane yine kalp şeklinde küpe hediye göndermiş. Bu da yine kulağınıza geçmiş görüntüsü veren bir küpe. Bu da şöyle duruyor. Çok tatlılar ya. Diğeri de şöyle, bunun mini ve altın renginde olanı. Ve benim alışverişim bu şekildeydi arkadaşlar. Hangilerinin videosu önce gelsin istiyorsanız lütfen aşağıya fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Videodan ayrılmadan önce videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bu sayede ben video yüklediğim zaman sizlere anında bildirim gelecektir. Dediğim gibi beni Instagram adresimden de takip ederseniz çok sevinirim. Orada daha aktif olma şansım oluyor ve son zamanlarda özellikle Reels kısmında çok çok aktifim. Ve bu sizin de hoşunuza gidiyor, farkındayım. Altta da dediğim gibi yorumlarınızı heyecanla bekliyor olacağım. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.